Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına ikinci söz talebi Sayın Ahmet Akın'ın, Balıkesir Milletvekili. Buyurun Sayın Akın.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Efendim, bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak üzerinde hassasiyetle durduğumuz Paris İklim Anlaşması'nı geç de olsa atılan tarihi bir adım olarak kabul ediyoruz. Neden? Çünkü Paris İklim Anlaşması dünyanın iklim değişikliğiyle ilgili olan en önemli birlikteliğidir, beraberliğidir. beş altı yıl gecikmeli dahi olsa ki bu süreçte Eritre, İran, Irak, Libya, Yemen'le aynı kategoriye gelecek noktaya kadar gelmiş dahi olsak hep birlikte buradaki bütün partilerle AK Parti iktidarının yanlışından dönmesini hep birlikte oylayacağız ve bu şekilde de o ayıptan da kurtulmuş olacağız. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu anlaşma gündeme geldiğinden beri her platformda bunu anlatıyoruz, bilgilendiriyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderliğinde ikinci yüzyıl beyannamemiz hazırlandı. Bu beyannamemizin onuncu maddesinde aynen şöyle diyor. Gelecek nesiller için ekosistem hakkı korunacaktır. Şimdi bu nedir açılımında? Gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya teslim etmek için üzerine düşen sorumluluğun bilincindeyiz. Canlı ve cansız varlıklar olarak bir ekosistemin parçasıyız. Sağlıklı işleyen bir ekosisteme sahip dünyada doğma hakkı henüz doğmamış olan nesillerin de hakkıdır. Sürdürülebilir yaşam anlayışı ışığında bu hak anayasal güvence altına alınmıştır diyor. Bunu biz söylüyoruz. İkinci yüzyıl beyannamemizde Genel Başkanımızın liderliğinde hazırlanan tabloda. Şimdi tabii asıl iş şimdi başlıyor değerli arkadaşlar. Yapılması gereken çok iş var, çok konu var. Acaba bundan sonrası AK Parti iktidarı yine kulağın üzerine mi yatacak yoksa yapması gereken çalışmaları yapacak mı? Çünkü şu ana kadar yapılan beş altı yıl geçti. Bu yapılan çalışmalarda ne oldu ne bitti bilmiyoruz. Dün e, Sayın Bakan Yardımcıları sunumlarını yaptılar. Gayet güzel bürokrat arkadaşlar da. Orada uzun süren müzakerelerin nedenini gerçekten merak ediyoruz. Burada da sizlerin huzurunda tekrar sormak istiyorum. Ve o süreçte nasıl yol kat ettik, ne yaptık onları da duymamız lazım. Şimdi Sayın Erdoğan bu anlaşmanın onaylanmasını bir müjde olarak açıkladı. Şimdi müjde deyince gerçekten yani normalde iyi bir şey olması lazım ama bizim Doğu Karadeniz'deki gazdan sonra müjde lafına karşı tedbirle yaklaşıyoruz. Neden? O zaman da müjde dediler. O zamandan bu zamana otuz sekiz kere zam yaptılar. üç defa elektriğe, sekiz defa e, doğalgaza, yirmi yedi defa da pompa fiyatına yansıyacak şekilde akaryakıta. Soru şu, Yeşil kalkınma devrimi diye Sayın Erdoğan'ın duyurduğu müjde gerçekten bir müjde midir? Ve bunun içerisinde yenilenebilir enerji kaynakları içerisinde nükleer enerjiyi arttırmak bu müjde, bu da bir müjde midir? Bunu da soruyoruz. Neden? Çünkü enerjide bağımsızlığımızın ne kadar önemli bir nokta olduğunu hep birlikte yaşıyoruz. Bu yaşarken tam tersine bağımlılığı arttıracak şekilde hem doğalgaz hem de nükleer olarak bu Rusya'ya bu kadar bağlanmak, göbekten bağlanmanın ne kadar yanlış olduğunu sizler de biliyorsunuz. Hatırlayın, o zaman Sayın Erdoğan ey Putin dediği zaman Putin dedi ki ey Erdoğan vanayı keserim dedi, hatırlayın. O zaman da Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki biz de tezek yakarız dedi. Yani bu anlayışların bizi nereye götüreceğini sizlerin e, dikkatine sunmak istedim. Bu anlaşmayla, ki bu anlaşmanın en önemli noktası enerji politikalarıdır. Emisyonun yüzde yetmişinden fazlasını enerji üretimi sağlıyor ve ortaya oluşturuyor. Onun için bu anlaşmayla enerji, ulaşım, hatta ekonominin genelinde bir dönüşüm yapılacaktır. Düşük karbonlu ekonomiye geçiştir bu. Peki beş yıldan bu yana sormak lazım, neler yaptınız? beş yıldan bu yana. Şimdi burada tabii yapılacak olan işlemler var. Yerine getirilmesi gereken kurallar var. Bunları kabul ediyoruz. Bunları kabul ettiğimiz zaman bunların üzerindeki yük yine seksen dört milyon vatandaşımıza yüklenecek, yoksa ne yapılacak? Vatandaşa yüklemeyin. Gerçek anlamda vatandaşımızın artık faturaları kaldıracak hali kalmadı. Şimdi burada emisyon salınımının en önemli etkeninin enerji olduğunu söyledim. iki bin beş yılında Yenilenebilir Enerji Kanunu yürürlüğe girdi. O zamandan bu zamana toplamda on yedi bin megawattlık bir e, güneşte rüzgar yapıldı. Bunun on bini rüzgar. Şimdi bu hızla giderseniz kaplumbağa hızıyla bu emisyon hedefinize ulaşamayacağınız açık net ortada. Böldüğünüz zaman yılda bin megawata dahi gelmiyor. İnşallah Allah'ın izniyle milletimizin desteğiyle iktidara geldiğimizde yenilenebilir enerjide gerçek anlamda devrim nasıl yaparız hem sizlere hem de yüce milletimize göstereceğiz. Değerli arkadaşlar, bakın iki bin yirmi yılında hem rüzgar hem güneş toplamda elektrik üretim talebinin sadece yüzde on ikisini karşıladı. Yenilenebilir enerji kaynakları içerisinde de en büyük katkıyı yüzde yirmi altı oranıyla hidrolik aldı. Fakat iki bin yirmi birde hidrolik yüzde kırk iken gelinen kuraklıklarla bu düştü yüzde on dokuzlara ve hızla ama hızla düşmeye devam ediyor. İşte iklim krizi budur. Bu süreçte de enerjide rüzgar ve güneşteki etkisi de ne oldu? Yüzde on üçe düştü. Yani o kadar bir payı oldu. En son yayınlanan emisyon envanterine göre de elektrik üretimden kaynaklanan emisyonlar yüz otuz dokuz milyon tondur.
Bu ortaya konulan projeksiyonlarda iki bin otuz yılına geldiğimizde bu rakam tam iki yüz milyon tonu bulacak. Yani artıyor. Bunun için önlemlerinizi duymak istiyoruz. Dün Sayın Bakan Yardımcıları şunu dedi. Dedi ki dünyamızda, dünyada dün komisyonda söyledi. E, son yirmi yılda yaşanan felaketlerin yüzde doksan biri iklim değişikliği dedi. İşte burada sanki on dokuz yıldır bu ülkeyi kim yönetiyor? AK Parti yönetiyor. İşte onun için bu önlemleri de sizin almanız gerekir. Birkaç sorumuz olacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın net sıfır emisyon hedefiyle ilgili çalışması nedir? Çok önemli. İktidarın net sıfır emisyon hedefiyle ilgili hedefi ve yol haritası nedir? iki bin on beş yılında Paris İklim Zirvesi'ne sunulan ulusal emisyon azaltım niyet beyanı uluslararası camiada maalesef yetersiz bulundu. Peki o günden bu yana yapılan çalışmalar neler oldu? Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın Türkiye'nin çimento, seramik, demir çelik gibi karbon salınımı çok yüksek olan bu sektörlere uygulayacağı yol haritası nedir? Yine Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın performans programında iki bin üç yılında fosil yakıta dayalı kurulu gücünün arttığını kendisi söyledi. Şimdi bu ne yaman çelişkidir? Birisi fosil yakıtlar artacak diyor, birisi de işte e, emisyonu azaltacağız diyor. Bunları duymamız lazım. Tabii bu çarpıklıkları duyuyoruz. Daha önce Sayın Erdoğan iki bin yirmi üçte doğalgazı veriyoruz dedi. Sayın Bakan da iki bin yirmi yedide veriyoruz dedi. Kime inanacağımızı biz de şaşırdık. Şimdi biz ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Bakın bu bizim çok öncesinden hazırladığımız enerjide yere, yeşil dönüşüm belgemiz. Bunu hem büyükelçiliklere hem de arkadaşlarımıza hem de kamuoyuyla paylaştık. Ne yapacağımızı söyleyeceğiz. Bizler ki yeşil mutabakat konusu çok önemlidir. Yeşil mutabakat ülkelere özgü yapılır. Bir terzi gibi dikilir. Biz kendi yeşil mutabakatımızı, Türkiye'ye özgü yeşil mutabakatı inşallah biz hazırlayacağız. Bütün yapı ve işlevleri baştan aşağı gözden geçireceğiz. Yenilenebilir enerjiyi odağımıza koyacağız. on dokuz yılda on yedi bin megawatt enerji, yenilenebilir enerjiyi yapmak rüzgar ve güneşte inanın bir marifet değil. Onun için bu konuyla ilgili yenilenebilir odağımızı alıp ona göre hareket edeceğiz. Enerji kooperatiflerini kuracağız. Değerli arkadaşlar, enerji kooperatifleri çok önemli. Kendi mahallelerin, sanayinin, ticarethanenin kendi elektriğini üretmesinin önünü açmamız lazım. Enerji Bakanlığı ne yaptı? Kapattı. Yönetmelik değişikliği yaptı. Bunun da derhal açılıp enerji kooperatiflerinin önünün açılması gerekiyor. iki bin yedi yılında enerji verimliliği ile ilgili yine AK Parti'nin bir çalışması oldu. Geldiğimiz nokta neresi? iki bin yedi yılından bir adım öne gidemedik. İşte Türkiye'nin en büyük enerji kaynağı.
Yerli, yenilenebilir, temiz enerji tasarrufu, yani enerji verimliliğini çok ama çok dikkate değer şekilde ilerlememiz gerekiyor. Ve çok önemli olarak Türkiye'nin düşük karbonlu kalkınma stratejisini hazırlayacağız. Soruyorum, sizin hazırladığınız programda Türkiye'nin düşük karbonlu kalkınma stratejisiniz nedir? Bunu duymamız lazım. Bunu ona
Tamamlayın sözlerinizi.
çok da memnun oluyoruz. Büyük bir hatadan dönülüyor. Tarihi bir gün. Ancak bunun yol haritasını hem bizlere hem de bu ekosistem hakkı olan evlatlarımıza daha iyi bir Türkiye, dünya bırakabilmek için sizin yol haritanızı duymak bize memnuniyet verecektir. Aynı zamanda son olarak da yeşil finans için altyapıyı biz oluşturacağız diye aylar öncesinde bunu açıkladık. Değerli arkadaşlar, insan hakkı, enerji, ekosistem bunlar bir temel insan hakkıdır. Bunlara ulaşmanın yolu da işte sizlerle birlikte yapacağımız politikalarla olur.
Hocam.
Ben bu vesileyle Paris İklim Anlaşması'nın geciken onaylanmasını, hayırlı olmasını diliyorum. Sizlere ve herkese saygılarımı sunuyorum.
Evet.